Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Çevre ölçme. Kullanacağımız materyaller sayı çubukları. Sayı çubuklarını kullanarak bir dikdörtgen şekil oluşturalım. Gördüğümüz dikdörtgen şeklin şimdi ise çevresini ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kenarın uzunluğu on birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kenarın uzunluğu da on birim. Yani iki uzun kenar birbirine eşit. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kısa kenarının birimi altı. Diğer kısa kenarının birimi ise bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kenarın uzunluğu ise altı birim. Yani iki kısa kenar da birbirine eşit. altı birim. Bu dikdörtgenin çevre uzunluğunu ölçmek için ise tüm kenarlarını toplayarak sonuca ulaşabiliriz. on, on, yirmi, altı, yirmi altı, altı daha otuz iki. Yani bu dikdörtgenin çevre uzunluğu otuz iki santim. Şimdi ise bir kare oluşturduk. Karenin tüm kenarları birbirine eşitti. Öyleyse bir kenarının uzunluğunu ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir kenarı on birimse on çarpı dört çevre uzunluğu kırk birimdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.